Safranbolu İtfaiye Müdürü Mehmet Gökçü. Her yıl olduğu gibi bu sene de Karabük'te bulunan Sivil Savunma ve İtfaiyeci Okulu, Yüksekokulu öğrencileri geliyorlar, başladılar. Bu yıl sekiz tane öğrencimiz var. Burada tüm araç gereçlerimizi, yangında kullanabilecekleri tüm aletleri profesyonel itfaiyeci arkadaşlar tarafından gösteriliyor, gösteriliyor. Teorik ve pratik her türlü bilgi veriliyor. Daha sonra da fazla büyük olmayan olaylara e, da el atıyoruz. Pratik olarak da görüyorlar. Çok iyi bir şekilde yetiştirip e, gönderiyoruz. İnşallah okullarında bitirirler. Çok iyi de itfaiyeci olurlar. Her yangın yabancı olduğu için e, bir binaya girdiğimiz zaman yön bulma, arkadaşlarıyla yardımlaşma çok önemli olduğu için onu uyguladık. Birbirlerine yardımcı olma, birbirlerini bırakmama, karanlıkta, dumanda yol bulma eğitimi, daha başka yüksekten iplerle indirme eğitimleri, her türlü eğitim tatbikatı yapıp iyi bir şekilde yetiştirip okullarına döndürüyoruz. Şimdi yirmi altı personelle hizmet veriyoruz. Hepsi de itfaiye okulu mezunu. Başkanımız da zaten onları tercih ediyor alırken. Böyle bir ilçeye, önemli bir ilçede hizmet vermekten de gurur duyuyoruz.
Ben Hamdi Arda Kuru.
Ben de Fahrettin Gül.
Ee, daha önceden de eğitim yaptırıyorlardı. Zaten benim stajımın bitmesine az kaldı. Ee, burada birçok birçok vardiya bize eğitim yaptırıyor. Çok memnunuz bu konudan. Bu bölümü çok seviyoruz. Severek de geldik. Allah razı olsunlar. Başta müdürüm, erlerim, şoförlerim olmak üzere onlara çok teşekkür ediyorum.
Gerçek bir yangın tatbikatını an- anımsatmaya çalıştık. Yani olduğu kadar sislerle duman efekti verdik. Onun harici aynı şekilde yangın söndürme tatbikatı yaptık.
Aslında benim aklımda daha önceden yoktu. Sonradan okuluna gidince öğrendim. Çok sevdim, çok bağlandım. İnsanları kurtarmada, hayvanları kurtarmada, yangına müdahale etmede bunlar çok heyecan verici, bir o kadar da güzel. Çok sevdik biz bu mesleği.